Şimdi yabancı markalar piyasayı istila etti. Hepimizin unuttuğu bir şey var. Türkiye'ye hep söylüyorum, hep hizmet sektörüne geliyor yatırım diye. Efendim neye geliyorlar? Hep mal satmaya. Yediğimiz içtiğimizde tabii yatırım yaparsınız. İnsanlar yemeden içmeden yaşayamaz. Temel katı talep. Şimdi Danone, Pepsi Cola'yı satın almaya, Pepsi Cola Danone'yi satın almaya kalktı. Fransa reddetti. Biz Fransızların Danone'si Türkiye'ye fabrika açmak için geliyor. Türkiye'deki giyim kuşam mağazaları, işte İpek Yol mesela e, bir marka, o da elli milyon lira, o da yabancılara satıldı. Bu ülke inanılmaz bir şekilde yabancılara bütün mal, mal varlıklarını satan bir ülke oldu. Biz Cumhuriyet'in kurduğu tüm değerleri, ulusal değerleri berhava ettik. Haraç mezat sattık. Bir tek A K P mi sattı? Son on beş yılın şeyi, faturası bunlar. Ama artık satacak bir şey kalmadı. Satacak şeylerimiz dışında vahim e, olaylar da gelişiyor. Büyük teşviklerle verdiğimiz bütün turistik oteller şu anda yabancıların eline geçti. Büyük bir kısmı Almanları, şimdi Ruslar atakta. Bundan on sene önce işte Natasha'lar geliyor diye şikayet ediyorduk. Karadeniz'e, oraya buraya. Şimdi bizim çocuklarımız o otellerde o Natasha'lara hizmetçilik yapıyorlar. Hizmet ediyorlar demiyorum. Ne dediğimin farkında olarak konuşuyorum. Bu ülke önünü görmez bir hale geldi.